Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Ali Zorluçeri, Aydoğdu köyündenim.
Mehmet Ali Zorluçeri.
Evet.
Bu göletin kenarında ben sizi çalışırken gördüm. Şurada gösterdiğim yerde. Ne yapıyorsunuz burada?
Ya, ya ben yirmi altı sene beri yurt dışındayım.
Şu an görüntülerde var. Yurt dışındasın yirmi altı seneden beri.
Evet.
He.
Kendi memleketime gelip şöyle bir huzurlu yaşamak için bu yere geliyorum.
Ne olacak burada? Mesela yer pek şey değil, e, düz değil.
Vallahi burayı düzelttireceğim ben.
Ha.
Ondan sonra düzelttireceğim. Su getirmek istiyorum yukarılardan işte.
Ha.
Yer ileride iyi giderse mesela köy, köyümüz için mesela iyi bir şeyler düşünüyor.
Evet.
Ama illa olur veya olmaz.
Yani
Fark etmez.
şimdi, şimdi bu yer etrafını çevirdiğin yer üç dönüm var mı?
Evet. Ee, beş bin altı yüz metre.
E, o zaman beş dönüm, beş buçuk dönüm.
Evet.
Beş buçuk dönüm. Şurada çalışıyorlar zaten, bak gö gösteriyor işe. Peki e, burada ne yapmayı düşünüyorsun? Yani sadece kendin mi yararlanacaksın yoksa başkalarının, köylülerin de yararlanabileceği ya da burada gölet var, buraya gelenlerin yararlanabileceği bir yer mi olacak?
Valla şimdilik ben şu iki üç sene içerisinde kendim yararlanacağım.
Ha.
Ondan sonra ileride mesela daha güzel bir yer. Mesela bu yollar güzel açılırsa buradan Serinhisar tarafında yol geçiyormuş.
Evet. Evet.
Şey, planı yapılmış.
Geç. Evet.
Ama ileride yapılır. Mesela burada ben ileri dönük mesela burada ev yapılacağına inanıyorum.
O zaman bizim burası hem değerlenecek hem de zaten biz adım atmış oluyoruz değil mi?
Tabii tabii. Evet, güzel bir manzara.
Sen adım atmış oluyorsun.
Evet. Şimdi bu güzel bir yer. Bunu biz köylü olarak biz buradan fazla yararlanamıyoruz. Bir, bu yeri biz mesela bu yerin kıymetini bilmiyoruz.
Evet.
Şu yaylamız var ya
Şu serinliğe bak. Üşüyoruz.
ben ben bu yerin doyumsuz bir yer.
Evet.
Ne diyorum?
Ee, size kolay gelsin. Böyle bir atılımda bulunduğunuz için, böyle bir risk, şeye girdiğiniz için riske girmek gerekiyor. Çünkü buraya çeviriyorsun, tarla şeklini getireceksin. Daha sonra işletme kuracaksın.
Evet.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Oldu.
Hoşça kalın.
Evet.